Efendim saatlerimiz dokuzu iki dakika geçiyor. Kız Kulesi'nin bir saati geride kaldı bile.
Efendim saatlerimiz dokuzu iki dakika geçiyor.
Biz de şaşıyoruz nasıl bu kadar hızlı geçiyor zaman.
Kız Kulesi'nin bir saati geride kaldı bile. Biz de şaşıyoruz nasıl bu kadar hızlı geçiyor zaman.
Bugün Yeşilçam akşamı var. Kız Kulesi'nde unutamadığımız replikler, unutamadığımız filmler, karakterler, afişler, aklınıza ne gelirse.
Bugün Yeşilçam akşamı var. Kız Kulesi'nde unutamadığımız replikler, unutamadığımız filmler, karakterler, afişler, aklınıza ne gelirse.
Şimdi sizlerden gelen mesajlardan Facebook'ta olanlarına bakıyoruz birazcık.
Şimdi sizlerden gelen mesajlardan Facebook'ta olanlarına bakıyoruz birazcık.
Mustafa Ali Aydemir yazmış. Bizleri her hafta olduğu gibi bu haftada geçmişe götürdünüz.
Mustafa Ali Aydemir yazmış. Bizleri her hafta olduğu gibi bu haftada geçmişe götürdünüz.
Sayenizde o günleri tekrar yaşamış gibi oluyoruz. Tüm T R T F M Kız Kulesi ekibine sonsuz teşekkürler.
Sayenizde o günleri tekrar yaşamış gibi oluyoruz. Tüm T R T F M Kız Kulesi ekibine sonsuz teşekkürler.
İyi ki varsınız demiş. Sizler iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız demiş.
Eylül Özgür Umut merhabalar, iyi akşamlar.
Sizler iyi ki varsınız.
Ee, bizim en sevdiğimiz replik canımsın be, güneşimsin, havamsın demiş.
Eylül Özgür Umut merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bizim en sevdiğimiz replik canımsın be, güneşimsin, havamsın demiş.
Sevgi hangi film? <laughs> Ben böyle bazı hatırlayamadıklarımı hemen Sevgi'ye soruyorum.
Sevgi hangi film? <laughs> Ben böyle bazı hatırlayamadıklarımı hemen Sevgi'ye soruyorum.
Ben şu an onu hatırlayamadım. Sevgi bulacak inşallah.
Ben şu an onu hatırlayamadım.
Zeki Başoğlu her zamanki bizi yalnız bırakmamış.
Sevgi bulacak inşallah. Zeki Başoğlu her zamanki bizi yalnız bırakmamış.
Ey dost sana geldim. Yazın sıcağına, kışın ayazına aldırmadan, kimseden cebir, şiddet, tehdit almadan, istediler de vermedim niceleri.
Ey dost sana geldim. Yazın sıcağına, kışın ayazına aldırmadan, kimseden cebir, şiddet, tehdit almadan, istediler de vermedim niceleri.
Tavşan kanı çaylar getirdim gönül pınarımdan demiş.
Tavşan kanı çaylar getirdim gönül pınarımdan demiş.
Teşekkür ediyoruz Zeki Bey. İlkay Karabiber yazmış.
Teşekkür ediyoruz Zeki Bey.
Selamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İlkay Karabiber yazmış.
Ee, Konya Akören Avdan Mahallesi'nden.
Selamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, Konya Akören Avdan Mahallesi'nden.
Repliği de Kemal Sunal'ın Atla Gel Şaban filmindeki denizde yüzüyor boy boy odun, evde şeker kaldı ne de un, denizde balık gibi yatıyor, ay şinanay yavrum şinanay nay, <laughs> böyle giderse pahalılık vay vay, kafada ne tahta kalacak ne de yay şeklinde patrona beyit yazıyor, patron beğenmiyor ve kovuyordu demiş.
Repliği de Kemal Sunal'ın Atla Gel Şaban filmindeki denizde yüzüyor boy boy odun, evde şeker kaldı ne de un, denizde balık gibi yatıyor, ay şinanay yavrum şinanay böyle giderse pahalılık vay vay kafada ne tahta kalacak ne de yay <laughs> şeklinde patrona beyit yazıyor, patron beğenmiyor ve kovuyordu demiş.
Sıradaki şarkı Mersin'den hocam Mehmet Akın, İlkokul öğretmenim Erol Sarıaltın, Mustafa Soyucak, Gülşen Sarıaltın ve T R T F M dinleyenlerine gelsin demiş.
Sıradaki şarkı Mersin'den hocam Mehmet Akın, İlkokul öğretmenim Erol Sarıaltın, Mustafa Soyucak, Gülşen Sarıaltın ve T R T F M dinleyenlerine gelsin demiş.
Eski bir İstanbul Kız Kulesi fotoğrafı paylaşmış bizimle.
Eski bir İstanbul Kız Kulesi fotoğrafı paylaşmış bizimle.
Handan Selvi, mutlu akşamlar Kız Kulesi program ekibi ve pek tabii dinleyiciler.
Handan Selvi, mutlu akşamlar Kız Kulesi program ekibi ve pek tabii dinleyiciler.
Yeşilçam filmleri denilince aklıma Cengiz Aytmatov'un ölümsüz eserinden Beyaz Perde'ye aktarılan Selvi Boylum Al Yazmalım geliyor.
Yeşilçam filmleri denilince aklıma Cengiz Aytmatov'un ölümsüz eserinden Beyaz Perde'ye aktarılan Selvi Boylum Al Yazmalım geliyor. Sevgi emektir sloganı hala dillerde demiş öyle. Bizim de unutamadıklarımızdan biri. Gelen e, yorumların çoğunda da geçiyor. Nastaş, merhaba Gaziantep'ten Nazlı. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Emek ettiğimiz sevgilerimize kavuşma dileklerimle demiş. Volkan Şahinler Sivas'tan selamlar. Kadir İnanır bir filminde atom fiziği de profesörlük de yerin dibine batsın. İnsanlık için çalıştık, sınıfta kaldık sözünü geçen gün e, çok gülmüştüm yazmış. Ve ayrıca eklemiş böyle Cüneyt Arkın'ın Bombacı filminde kadınla Cüneyt Arkın'ın otuz beş saniye boyunca birbirini <laughs> tokatladığı bir sahne vardı diyor. Beynimi yakıyor hala demiş. Evet, o sahneler akılda kalıyor beyin yakıcı e, özelliğiyle. Hasan Çetin, e, Mersin Mut Karadiken Mahallesi'nden e, Şakir'e çay yok Çok sevgiler sunarım demiş. O da yine unutulmayan repliklerden biri. Belki birkaç film hatırlatabilirim sizlere. Burada geçmeyen mesela Mavi Boncuk vardı. Zeki Alasya Metin Akpınar'ın yine e, Zeki Metin ikilisi olarak anılan e, Nereye Bakıyor Bu Adamlar ve Hasip'le Nasip'i de unutmamak lazım. Çok eğlenceli, e, aynı zamanda düşündürücü filmlerden biridir efendim. yetmiş altı yılında çekilmiş e, filmlerden biri. Şimdi e, yine bir şarkı verelim, bir virgül koyalım e, sohbetimize, sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beyaz Kelebekler.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın güzeline bak. Şu dünyanın güzeline bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop lay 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 lay. Hop lay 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 lay. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Şu dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline bak. Giden sevgilinin yenisi geldi. Giden sevgilinin yenisi geldi. Hop lay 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 lay. Hop lay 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 lay.
Ben Mehmet Akın, İlkay, İlkay Bey'e teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın güzeline bak. Şu dünyanın güzeline bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop lay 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 lay. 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 Hop lay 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 lay.